Önümüz dolmadan gidelim abi. Drop attı. Sollu git sollu. Sağdaki evler dolu. Kurtarma.
Atış var evde. Evet, şu eve doğru gidiyorum evlere.
Tamam. Drop da oraya düşüyor.
Hay ananı. İnme sakın.
Drop iniyor ha. Bari Allah neye bak.
Nereye iniyor? Aa.
Üstümüze indi. Ha bak şuraya.
Al al istiyorum. Araba.
Evde adam. Aynen. Geldi. Bombalayacağım. O da bomba çekti. Dur.
Abi nasıl ölmedi o bombaya o?
Oha, başkası ezdi onu. Lan neler oldu orada? MG3 vardı şey.
Dur dur dur. Eve gir.
Lan adamı nasıl uçurdular? Benim o MG3'ü almam lazım. Alacağım onu.
Abi dur şimdi. Abi dur diyorum. Gözünü seveyim gel buraya ya.
Al sana 8 attım.
Bulut yakında araba durdu ha. Tepe tepe tepe. Bak tepede. S'de. İniyor. Loot, şey adamı lootlayacak.
Abi ya. Bu silahla. Nasıl vurayım ben orayı?
Yerimiz nasıl iyi. O adam ölü mü lan?
He. Vallahi alanı bize verdi. Dürbünlü ne var?
Bende M4 ile MG var.
MG'nin hakkını ver ha. Shift'e basarak sık bak, unutma.
Mermi de lazım ama.
Bende 40 tane kalmış.
Yan tarafa bir bakmam lazım.
Adam da oldu abi. Adam vardır.
Bak şu karşıda adam var yüzde. Görüyorum şu an. İki kişi koşuyor. Sağa doğru koştular.
Sen niye dürbünlü silahını attın ki?
Ya çok kötü abi.
Olsun oğlum, yine vururdun.
Ya. Araba. İki otomatik olsun elimde.
Bazuka atayım mı lan durursa?
Gitti. Sağdan dolanıyor. Ha şimdi çarpışacaklar. Benim gördüğüm adamlarla. Oraya doğru gitti.
Bulut, o arabadakileri lootlayak mı lan? Sisleyeyim mi orayı?
Olur. Çarpışıyorlar. Bende de var sis. Atıyor.
Koşuyorum.
Hızlı ol.
Ya MK12 ne ya? Diğerinin lootu nerede?
Burada. Gel bak.
Orada nerede?
Açıkta hemen. Bunda da 7.62 yok.
Abi sisle kayboldu. Motor.
Gel.
556 lazım şimdi.
5.56 biraz veririm. Aldım biraz daha 5.56.
Lan diğerinin loot'u nerede?
Hemen kayanın orada ya.
Abi silahlar bak ya. Oğlum. Şunu ver.
Yakın yakın geliyor.
Arkadan arkadan arka arka 20.
Tamam gel. Alanı verdi, onlar gelecek. Mermi attım buraya. Al 556.
Var var. Araba geldi.
Sağa bakıyor.
Solu tut. Sağa tut.
Ama arkadan yerim buradan bakarsam. Arkadan sıkıyor.
Eve gel eve.
Alana nasıl gireceğiz? Onun planını yap. Arabayla sağdan basak gidelim mi sisleyip?
Arabayı alamayız. Vururlar. Adamlar dibimizde. Her tarafı sisleyeceğiz ya bineceğiz.
Adam karşıda bak. Şunu sıkan vuramıyor mu?
Kaçta?
Koşuyor.
Çık çık önümden çık.
Koşuyor bak. Al. Ben de şuradan sıkayım.
İki tane vurdum. Düşmedi. Abi alan.
Arabaya binebiliyorsan bin. Adam gitti. Bunun lastiği patlak.
Gel gel. Ben sıktım bunu gel.
Sür.
Sağdan çıkıyorum.
Çık çık çık.
Araba var sol önümüzde. Hemen çık vur onu.
Birini aldım.
Bulut sisle burayı acil. Bak karşıda. Öbürü de karşıda. Beni kaldırabilirsin şu an.
Bekle dur. İkisi de baygın.
Biri baygın lan.
İkisi de baygın ortak.
Bravo.
Birisinin ölüsü geldi.
Bravo sana.
İşimiz zor.
Şimdi ne yapacağız? Oha, alana bak Onur.
He, gördüm.
Şu arabaya koşabilir miyiz onların?
Kitin var mı lan fazla?
Koşamayız. Karşıda adam var, dur. Buna bir sıkayım. Adam ağaçta.
Hangi ağaçta? Karşıda mı? S'deki ağaçta mı?
He, aynen. Orada. Kit atıyorum, al.
Bu öldü öldü öldü.
Kit attım buraya.
Oğlum oraya nere lan?
Sisin ortasına mı atayım?
Hadi hadi hadi.
Bu da paraşüt iniyor.
Koş.
Paraşüt indi. Koşuyor. Arabaya mı?
Bilmiyorum. Solumuz var ama.
Ev dolu. Paraşüt de indi. Şu kiti alayım. Oğlum ne yapacağız lan?
Bir dakika dur, düşünüyorum.
Şu sağdan engebeli yerden açsak olur mu acaba? Görürler mi?
Dur. Döneceğim sana. 7.62 arıyorum. 7.62 yok.
Abo.
Arabaya atla, arabaya. Bulut hadi.
Ay, evden
Sis at, sis at.
ne hadi? Yok ki.
Ha ha. Koş koş. Sağdan ola koşacağız. Yapacak bir şey yok.
Biraz engebeli şura. Yatarsa kurtarırız. Buradan kurtardım.
Koşuyorum ben. Arabayla girdim.
Tamam. Gir. Adamlar da koşuyor, tarayacağım. Bende jammer var.
Bulut alana gir. Alana gir.
Jammer var ortak bende. İdare et sen. Onlar sıkıntıda şimdi. Yandayım. Bir tanesini vurdum baya.
Yeleğim yok ha. Hadi Bulut göster kendini. Benim yeleğim yok bak.
Nerede oğlum bu adamlar?
Sisin o tarafta. Düştü. Sisi bombala.
Lan bombam yok ki.
Tara orayı, tara orayı, tara orayı. Tara orayı.
Mermim bitti ananı.
2'ye tekiz. İşte bu kadar ama.
Bravo lan.
İşte bu kadar. <laughs> İşte bu. Baba eline sağlık. Gel benimle, gel gel. Hemen şu dansıma katıl. Hadi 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 hadi. Oğlum açıl biraz, dibinden çık. Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Bu oyun kime gitsin hadi sen söyle.
İso babaya.
Tamam hadi. İso baba bu oyun sana gelsin. İsmail Kezos'unda kavuşuyor inşallah. Bu hafta. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.